Ayşe'cim gel gidelim de parkta oyun oynayalım. La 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 la. Hadi bakalım kaymaya. Kay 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 hadi. Tırman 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 tırman. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Buradan kay, maviden büyükten kay hadi. Kay bakalım. Kay bakalım, kay bakalım. Hadi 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 hadi. Ters mi kayıyorsun? Kay bakalım. Kay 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 kay. Karan o ne? Şey mi bu?
Uh-oh.
Ama şey nasıl olmuş böyle? Elbise giyinmiş şey. Şey Wednesday nerede? Ya bu durmuyor Karan, bu kıpır kıpır bir şeyler yapıyor benim elime. Tamam git. Aa bu ne ya?
Hey, ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz benim arkadaşımla şey, iyi misin? Siz de kimsiniz? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Wednesday biz onu bulduk ya. Bizim arkamızdan geldi.
Çabuk onu bırakın şey.
Biz ona iyi davranıyorduk, bir şey yapmıyorduk. Dur sakin ol.
Hemen onu bana ver çabuk.
Şey.
Aferin sana şey. Hadi gel gidiyoruz. Hey çocuk, onu çabuk bırak. Bak sana büyü yapmamı istemiyorsan benden ve şeyden uzak dur.
Karan kaç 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 gel buraya. Şeyi niye gel.
Çabuk buradan gidin. Burası bizim parkımız. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz parkımıza gelip de? Sizi gidi şaşkınlar.
Uh-oh.
Şimdi size büyü yapacağım. Görürsünüz siz. La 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 la.
Bize büyü yapamazsın. Bizim de büyücü arkadaşımız var. Onun yanına gidiyoruz.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Bu park benim parkım. Şimdi şeyi kurtarıp geliyorum yanınıza. Bekleyin. Şey neredesin? Nereye gittin ya? İşte buradasın. İyi misin? Neyse sen burada güvendesin. Ben gidip şunlara bir büyü yapayım da akılları başlarına gelsin. Seninle nasıl oyun oynanırmış göstereceğim ben onlara.
Uh-oh.
Burada kal, tamam mı? Geliyorum şimdi. Şimdi gidip bulacağım sizi. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Ben ışınlanabiliyorum sizi gidi şapşallar. La la, işte geliyorum. Aha la la, benden kaçamazsınız. Neredesiniz? Şimdi sizi bulacağım. İşte sesiniz oradan geliyor. Bekleyin bakalım nasıl ışınlanıyorum yanınıza şimdi. <laughs> İşte geldim.
Hadi gel.
Bir sihirle geldim yanınıza.
Bizim burada koruyucumuz var bir kere.
Ne koruyucusundan bahsediyorsun sen? Bu park benim diyorum sana.
Hayır, onun parkı bu.
Neredeymiş koruyucun?
Onun parkı.
Wow, bu da ne böyle? Benden daha güçlü birisi mi var bu parkta? Olamaz. Bunun ne işi var burada ya? Hemen buradan kaçmam lazım. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bu büyülü bir bebek. Hemen kaçmam lazım. Eyvah, hemen gitmem lazım buradan. Bu benden daha güçlü.
Buradan bu park benim, benim.
Sizinle hesabım bitmedi. Yakında tekrar geri geleceğim. Sizi gidi şaşkınlar.
Wednesday, bu park benim, git başımdan.
Olamaz ya. Of, bu büyülü nereden çıktı ya?
Sana kara büyü yapacağım şimdi.
Eyvah, geliyor galiba bana büyü yapmaya. Hemen kaçmam lazım. Şeyi gidip kurtarayım ve gidelim buradan. Şey, hemen buraya gel, gitmemiz lazım.